Evet, merhabalar, selamlar herkese yeniden. Bir videodayız yine. Ee, bugün Ramazan bayramımızın ikinci günü. Herkese iyi bayramlar, mutlu günler inşallah. Ee, havalar da ısındı İstanbul'da. Hepimiz evdeyiz. Vallahi ben de sıkıldım yani açıkçası. Ee, umarım biraz daha bir normalleşmemiz olur da bizler de biraz çıkarız, havalar alırız ama işte her şeyden önce e, sağlık. Şimdi ben e, bugün için biraz e, piyasayla ilgili bir video yapmak istemiştim ama aslında pazar günü zaten yapacağız onu, iz, e, işleyeceğiz. Ama Amerika'da, Avrupa'da desteklerden yukarı yönlü tepkiler oldu. İyi de oldu. Şu an için de halen daha güzel alışlar var. Amerika'da da yükselişler var. Dolar endeksinde bir miktar bir düşüş oldu. İçeride kur biraz indi ama halen daha yüksek sekiz kırk üçlerde. sekiz ellileri gördük. Bu arada e, resmi tatillerin olduğu günlerde dolar T L'de olan işlemler çok fazla gösterge olmasın. Çok e, fazla yapılan bir hatadır bu. Forex'te, F X'te çok işlemler olur ama o işlemler bizde, yani Türkiye'de yapılan işlemler onlar değil. Onlar işte Avrupa'da, Amerika'da veya Asya'da o saatlerde yapılan, dışarıda yapılan işlemler. O yüzden hani kim ne kadarlık aldı, kaçlık bir işlem hacmi oldu falan o konularda tam olarak bir bilgimiz yok. O yüzden yani kur hareketleri çok fazla sağlıklı olmayabilir. O nedenle haftaya açılışı bir e, alalım. Bankalar arası bir açılsın. Merkez Bankası falan şu anda hiçbir şekilde meydanda yok zaten. Onlar da bir çıksın ve o zaman oluşan fiyat asıl e, normaldir. Şunu söylemek isterim, hiç e, unutmam. dört yıl ya da beş yıl önceydi. E, e, yine bir Ramazan bayramıydı ve biz o bayram esnasında tarihi rekora gitmiştik kurda. Böyle bir yukarı hareket vardı. Ee, ben de nöbetçiydim o gün. İnanılmaz bir arama e, olmuştu. Yani tatilde biraz böyle rahat otururuz, rahat ederiz <laughs> diye bir hayal ederken inanılmaz bir e, aramalar vardı. E, yatırımcılardan çok yoğun aramalar vardı. Ne oluyor, hayırdır falan diye. Diyoruz ki yani herhangi bir şey yok. Ee, yani şu anda Asya'da veya Avrupa'da işlemler var ama yani ne kadarlık bir hacimle yapılıyor bu konuda hiçbir bilgimiz yok. Belki de işte beş kişi, on kişi orada işlem yapıyorlar. Bu şekilde fiyat yükseliyor. Yani o bile olabilir. Nitekim bayram bitti. Kur aynen yükseldiği gibi eski seviyesine düşmüştü. O nedenle hani bu saatlerde böyle resmi tatillerde çok fazla dolar T L'de veya Euro T L'de bu Forex ürünlerinde işlem yapılmamasını tavsiye ederim. Çok da göstergede değil açıkçası. Ee, Pazartesi günü bakacağız. Yani normal şartlarda kurun o yükseldiği sekiz yirmilere tekrar düşmesi lazım. Düşmüyorsa işte o zaman bir sıkıntı vardır. O şekilde söyleyeceğiz. Ee, ben asıl bir çok fazla sorular var bununla ilgili. Hani bana da çok yazıyorsunuz. Ben de çok izliyorum. Hani hocam işte tek hissede mi olalım, çok hissede mi olalım? Kimisi de yazıyor elimde otuz tane hisse var. Kimisi yazıyor ben acaba üç tane hisse mi alsam diye falan. Yani bu konularda tabii net bir yanıt yok. Hani ne kadar almak istiyorsanız alın ama bir de onun takibi var, izlemesi var. Hani bir portföyünüze bir hakim olmak da var. Hani yirmi tane hisseniz olduğu zaman ne kadar hakim olabilirsiniz? üç hisseniz olduğunda ne kadar hakim oluyorsunuz? Bunlar da çok önemli ama hani yine de en azından hani birden fazla hisse olmasının size sağlayacağı çok ciddi faydaları var. Paşa bu arada uykusundan uyandı. O da bana arada bir eşlik ederse şaşırmayın. Ee, anlatmak istediğim şey şu olacak bu videoda. Excel'den de gideceğiz. Ee, bir portföyde hisse senedi e, sayısının artması ve çeşitlendirmenin yapılmasının getirilere ne kadar etkili olduğundan biraz bir söz edeceğim. Excel üstünde de biraz da böyle hani bir uygulamalı bir havada da olacak. Ee, bunu da size vermek istedim. Hani bayram hepimiz evdeyiz. İnşallah hani herkes e, inşallah böyle güzelce bir şekilde izler diye tahmin ediyorum açıkçası. Birazcık şöyle, şöyle bir izleyelim. Evet, şimdi e, Excel'imizi açtık. Benim resmim yukarıda, e, tabloyu çok etkilemiyor. Hatta ben sizin için bir miktarda şunu şöyle de yapabilirim. Şöyle bir izleyeyim bakayım, bir sıkıntı var mı? Yok. Evet. Evet, bu bizim Excel'imiz. Hani en son videoda yapmıştık. İşte en son yirmi bir Ocak videosunda verdiğim hisseler Çimsa, Teknosa var. Bir de sekiz Nisan'da verdiğim hisseler var. Ereğli, Yükselen, Aksen ve A R D Y Z yazılım. O günden bugüne işte geçen süreler var portföyde.
E, ve en son hepsinin yaptığı yüzdesel şey. Hepsi eşit oranda olursa şurası da portföy içindeki şey ağırlık. Ee, izlediğiniz gibi aşağıda yüzde yüz var. Hepsini eşit oranda bir portföy yaptığınız zaman burada toplamda altı tane hisse var. Bu bir örnek bu arada. Yani e, bu bir portföy, e, illa böyle bir portföy olsun şeklinde anlamayın. Burada ben başka bir şey söylemek istiyorum. Yani e, çeşitlendirmenin e, şurada iz, izlediğiniz, şurada izlediğiniz şu getirideki ne kadar etkisinin olup olmayacağını izleyeceğiz şimdi. E, ondan bahsetmek istiyorum. Yoksa sizin kendinize ait yaptığınız bir portföyünüz vardır, ayrı bir portföydür. Bunlar olabilir. Bunu ben en son videoda yaptığım için kullanıyorum. Bu arada bunu size gösterdikten sonra bana çok yazan oldu. Hocam dedi, senin Turkcell'in, pardon, e, Sasa var, Hektaş'ın var, Alkim videom var, sonra Türkiye Sigortam var. Onlar niye yok dediler. Sonradan ben de baktım, evet yani hakikaten niye yok, onları niye buraya eklememişim? Eklemek lazım ama tabii Sasa ve Hektaş'ı ben ekleyeceksem e, iki bin on sekizin başları ya da iki bin on yedi yılının Aralık, Ekim gibi aylarında ben onları asıl anlatmışım, yazmışım, çizmişim. O zamandan bakmam lazım. O zaman da inanılmaz bir getiriyle karşılaşacaksınız. Aslında o da çok güzel, çok güzel bir uzun vadeli bir getiri örneğidir açıkçası. O da olacak. Yaparız onu. Önemli değil. Şimdi e, şurada şunu söylemek istiyorum ben. Hepsini eşit oranda aldığımız zaman e, bu portföy şu süreler içerisinde bize ortalamada, ortalama olarak yüzde yedilik bir getiri sağlamış. Bu dönemde endekste de yüzde e, yani endeks daha da eksi aşağıda e, bulunuyor. Endeksin üzerinde bir e, şeyimiz var burada. E, bu şekilde olmuş. Şimdi şurası portföydeki ağırlıklar. Buraları oynattığınız zaman, yani hisselerdeki ağırlıkları yapıp daha başka portföyler yaptığınızda şuranın oynamasını e, biraz izleyeceğiz. Burada yalnız şunu söylemek istiyorum. Bu portföy çeşitlendirmesi bize ne fayda sağlamış? Örneğin e, sadece Teknosa'da olan birisi yüzde on üçlük bir e, zarar hissederken, hissederken şunun gibi bir portföy yapan bu yüzde on üçlük düşüşü yüzde iki nokta bir olarak hissetmiş sadece. Kendisine et, etkisi bu kadar olmuş. İşte bu portföyün çeşitlendirmenin getirdiği bir fayda. Ama bununla beraber yüzde yirmi altı yükselen bir Ereğli'nin de mesela sadece Ereğli'ye yatırım yapan birisi de bu dönemde yüzde yirmi altı kar ederken de bizim gibi bir portföy yapan da bu yüzde yirmi altı değil yüzde dört nokta dört olarak portföye bir yansıması olmuş. Yani portföy çeşitlendirmesi size e, Oynaklığı azaltır. Oynaklığın azalmasını sağlar. Aynı zamanda e, bir tek hissede çok ciddi bir düşüş olduğunda o düşüşten sizin sınırlı bir şekilde etkilenmesini sağladığı gibi çok iyi bir yükseliş olduğu zaman da o yükselişten de yine sınırlı bir şekilde yükselmenizi sağlar. Ama size bir denge sağlar. Sağlıklı bir yapı size verir. Onu söylemek istiyorum. Şimdi mesela şunu yapalım. Ee, mesela bir birisi dedi ki ben dedi sadece yüzde elli Çimsa ve yüzde elli Teknosa aldım dedi ve bunlar da sıfır dedi. Toplam işte yine şurası yüzde yüz. Ee, çok pardon, yanlış yere yaptım. Hemen düzeltiyorum. Sadece elli dedi portföydeki ağırlığını yüzde elli elli ben dedi bunları dağıttım. Dağıttım ve ben yüzde elli Çimsa, yüzde elli tek Teknosa'dan oluşan bir portföy yaptım dedi. Bu portföyün de bize şu ana kadar getirmiş olduğu getiri de eksi bir nokta dört olmuş. Birdenbire artı yüzde yediden eksi bir nokta dört gibi bir farklılığa gitmiş. Ne olmuş? yüzde onluk Çimsa'nın yükselişinde yüzde beş gibi bir fayda elde etmiş. yüzde on üçlük Teknosa'nın düşüşünden de yüzde altı nokta üçlük bir düşüş şiddeti olarak etkilenmiş ama sonrasında da bu şekilde olmuş. Peki başka bir portföy yaptığımızı düşünelim. Mesela Teknosa, Çimsa'dan yüzde on aldığımızı düşünelim. Tek, Teknosa hiç yok. Ereğli'den çok alsın. Ereğli iyi gitti. Yükselen Çelik'ten de yüzde on beş aldığını düşünelim. Şuradan da Aksen'den de yüzde otuz aldığını düşünelim ve A R D Y Z'den de yüzde on beş aldığını düşünelim. Bu şekilde de bir portföy var. Bu portföyde de beş tane şirket oluyor. Ve burada da e, bu portföyde yaptığınız zaman da şurası da yüzde on üç olarak birdenbire en yükseğe çıkıyor. Aynı şekilde mesela Ereğli olmasın, Teknosa olsun. O zaman da gördüğünüz gibi yüzde bir nokta dörde iniyor. Bakın bir hisse olması veya çoğu ya da ağırlığı ne kadar fark ediyor? yüzde yedilerden başladık. yüzde bir nokta dört eksiye girdik. yüzde on dört artıya çıkan bir portföye rastladık ve yüzde bir nokta dört şu anda da artı. Bu bir sürü kez de gidebilir. Yani çok sayıda örnekler yapabilirsiniz. Mesela Çimsa'yı almamıştır. yüzde otuz Teknosa, yüzde otuz Ereğli almıştır. Atıyorum e, Aksen'den de sadece yüzde on almıştır. Böyle bir portföy. Bu da mesela beş tane hisseden oluşan bir portföy. Ve üstelik Teknosa da var. Asıl düşen iki hisse var burada. Bakın birisi A R D Y Z, Öbürü de e, Teknosa. Ona rağmen yine bu portföyün getirisi altı nokta dört oluyor. Yine aniden yükseliyor. Yani hisseler aynı hisseler. Geçen zaman aynı zaman. Fiyatlar aynı fiyatlar, aynı şirketler, aynı hisse senetleri, aynı borsa ama portföyler farklı. Ağırlıklar farklı. Birinde yüzde otuz aksen var, öbüründe yüzde on beş aksen var. Öbür, bu şekilde çok fazla fark eden bir şey var. İşte çeşitlendirme sizi hem e, büyük risklerden koruyabildiği gibi ama büyük fırsatlardan da sizi biraz da elimine edebilir. Fakat çeşitlendirmenin size sağladığı en güzel fayda sizin daha sakin olmanızdır. Port, portföyünüzdeki oynaklığın da daha az olmasıdır açıkçası. Şimdi biraz da bunu e, Matrix üzerinden gidelim. Ne kadar olmuş? on üç dakika olmuş. Şey üzerinden biraz da bir örnek vermek istiyorum. Evet. Şurayı silelim. Ee, burası bizim endeksimiz. <clears throat> Şimdi şunu söylemek istiyorum. Şurada bir virgül atıyorum. Ben az önceki o portföyü e, portföy olarak bir sembol yaptım. Ve buraya portföy yazdığım zaman da aynen açılıyor. Şu tabii e, e, biraz enteresan renkler atıyor. Bunu biraz daha şey yapmak gerekiyor. Evet. Evet, şunu da yüzde yapalım. Yani e, biraz daha e, şuradan yapıyorsunuz. Yüzdesel diyorsunuz. Abi mesela yıl başından itibaren yapalım. Yani otuz bir on iki iki bin yirmi. iki bin yirmi. Gelelim. Şurası otuz bir, otuz bir on iki iki bin yirmi ve okey yapalım. Evet. Şu biraz e, atıyor. Ne oldu? Niye böyle yaptı? Çünkü çok farklı bir şey yaptı. otuz bir on iki yirmi yapalım. Evet. Ee, biraz sıkıştıracağız bunları. Ee, biraz aşağı alayım sizin için. Evet. Şimdi şuradaki şurayı bir unutalım. Şuradaki kırmızı çizgi, şuradaki kırmızı çizgi otuz bir on iki iki bin yirmi, otuz bir Aralık iki bin yirmi. Yani yıl sonu. Yıl sonu yüzde sıfırdır. Yüzdeseldir bu, bu grafik. Bunun anlamı şu. Yılbaşından itibaren bu portföyü yapmış olsaymışız aynı şekilde yılbaşından itibaren portföyümüz yüzde otuz gibi bir getiri bize sağlayacakmış. Endeksin de yılbaşından itibaren getirisi yüzde iki nokta dörtmüş. Peki buna e, Ereğli'yi ekleyelim.
Ereğli ekledim. Tabii Ereğli girince skalada birdenbire değil. Evet. Ereğli'de burada iz-, izlediğiniz Eflatun renk attı. Çok ilginç renk seçimleri var bu arada. Ben de şaşırdım. Şöyle bir renk seçeyim ben de. Rengi seçince de böyle enteresan oluyor. Evet. Ereğli de bu. Siz sadece Ereğli alsaymışsınız. Mesela portföy değil de Ereğli alsaymışsınız. Ereğli de size yılbaşından bu yana yüzde elli bir gibi bir getiri elde ediyormuş. Silelim Ereğli. Teknosa'yı mesela ek-, ekleyelim. Onu biraz fazla söylüyorum çünkü o konuda bana da çok fazla, e, şey yapılıyor, eleştiri yapılıyor. Hani çok düştü diye. E, benim yapabileceğim bir şey yok. E, bedelli olayı var. O bitti Allah'tan. Ondan, bundan sonra inşallah daha iyi hareketler gelecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü şirketteki sonuçlar gayet iyiydi. Evet, Teknosa'yı da şey renk yapalım. Mavi renk yaptık. Evet, bu da yılbaşından itibaren inanılmaz bir Teknosa, burada mavi renkli yer gördüğünüz gibi inanılmaz bir yükseliş yapıyor. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Yılbaşından itibaren yüzde altmış altı gibi bir kâra geçiyor. Burada bedelli ilan edilmişti ve arkasından hızla iniyor. Hatta yüzde altmış altı artıdan yüzde eksi yirmi üç eksiye kadar iniyor. Yani yüzde seksenlik bir hareket oynaması. Bakın oynaklığa bakın. Ne kadar büyük. Tek hissede olmanın yarattığı bir oynaklık var. Yani buna da e, sağlam bir şekilde durmak lazım. Ve en sonunda da yılbaşından bu yana neredeyse endeksi de yakalamış. Yani endeks yüzde iki nokta dört, Teknosa eksi yüzde altılarda endekse biraz daha yaklaşmış performans olarak. Ama bizim kırmızı çizgimiz olan şu e, port portföyümüz, yani altı hisseden e, ve eşit olarak dağılmış olan portföyümüz ne kadar sade ve sakin bir şekilde hareket ediyor. Attım şeyi Teknosa'yı yine. Çok sade hareketler var, oynaklıklar var. Şurası on dokuz Mart meşhur Merkez Bankası olayı. Bugünlerin haricinde portföyümüz gayet oynak bir şekilde hareket ediyor. Yani şu, hatta son, son günlerde, yani yirmi iki Nisan'dan itibaren de sürekli bir yükseliş eğilimi içerisine girmiş. Çünkü muh-, muhtemelen hem Teknosa'da ve de Ereğli'de ve Yükselen'de bir katkılar, A R D'de de var, Çimsa'da da oldu. Yani portföy aslında son yirmi iki Nisan'dan itibaren hızlandı.
Burada e, açıkçası e, bunlar çok önemli. Yani özetle şunu söylemekte fayda var. E, portföyünüzü yapın. Yani elinizde bir portföy her zaman olsun. Bir hisse, tek hisse, tek hisse mi, çok hisse mi? Tabii ki çok hisse. Yani o tek hisseye eğer çok ciddi güveniyorsanız ve çok ciddi bir e, inancınız varsa, hisse hakikaten bir ivmeye girdiyse falan o başka hikaye. Ama onu bilemezsiniz. Fakat ne kadar fazla hisseniz varsa, tabii burada da yönetebilecek miktarda bir hisseden söz ediyorum. Hani gidip de elli tane hisseyi yönetemezsiniz. Çok zor yani. E, maalesef o, o konuda zor ama ne kadar iyi bir port portföyünüz varsa o kadar iyi. Burada bir de e, portföyü çeşitlendirmek de çok önemli. Yani mesela bende de altı tane hisse var. üç tanesi banka, üç tanesi çimento hissesi mesela. Hayır, bu öyle bir şey değil. Yani e, tamam altı hissem var ama yani iki tane sektöre yatırım yapmışsın mesela. En, burada en önemli şey altı hisse olur, yedi hisse olur, sekiz hisse olur ama hani farklı sektörler olabilir. Ya da farklı sektörlerden böyle iki tane olabilir. Mesela bir sektör iki olur, birinde bir hisse olabilir. Yani sektörel çeşitlilik de burada çok çok önemli ki sizin portföyünüzü sağlıklı ve dengeli bir şekilde soksun. Ne kadar güzel bir portföy yaparsanız işte mesela bazı hisselerde yaşadığınız o sert hareketler, sert dalgalanmalardan da siz sınırlı bir şekilde etkilenirsiniz. İlk ilk başta eşit olarak çıkarsınız yola. Bütün hisseler eşit ağırlıklıdır. Sonra duruma göre mesela portföy içinde bir hisse çok aşırı yükseldiyse onun ağırlığını azaltıp en fazla düşene mesela verirsiniz. Burada tabii şirketlere yönelik beklentilerinizin devam ediyor olması da önemli. Yani halen daha devam ediyorsa bu şirkette uzun vadede ben hala olumluyum diyorsam mesela çok yükselenin ağırlığını azaltıp çok düşene daha fazla ağırlık verebilirsiniz. Bu böyle yol yol üstünde, yani giderken, yaşarken bunu böyle aylar içerisinde olabilecek ufak ufak dokunuşlar. Şimdiden yapılan ufak dokunuşlar uzak vadede çok büyük bir aralığa, yani çok büyük bir oynamaya, hedeften çok ciddi bir şekilde yukarı doğru gitmeye de olanak sağlayabilir açıkçası. Evet, yirmi dakika oldu. Ee, bu konuda biraz bir video yapmak istemiştim. Umarım e, bayramda izlersiniz. Pazar günü bir videom olacak. Belki eğer yetiştirebilirsem yarın içinde bir Sasa ile ilgili bir video yapmak gibi bir fikrim var aklımda. Ee, iyi bayramlar herkese. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.